İstedim, ben ona yandım. Sevme dediler, sevdim. Kül oldum yana yana. İçime dediler içtim. Bu dertler azdır bana. Sevme dediler, sevdim. Kül oldum yana yana. İçime dediler içtim. Bu dertler azdır bana. Artık ben bu yoldan geri dönemem. Bu benim kaderim, bu benim bahtım. Ölüm olsa da aşkımın cezası, ben bu cezaya dünden razıyım. Ölüm olsa da aşkımın cezası, ben bu cezaya dünden razıyım. Sevme dediler, sevdim. Kül oldum yana yana. İçime dediler içtim. Bu dertler azdır bana. Sevme dediler, sevdim. Kül oldum yana yana. İçime dediler içtim. Bu dertler azdır bana. Lang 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 lang.
Ağzına sağlık baba.